Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün videoyu evin içinde açıyoruz. Şöyle söyleyeyim. Camları ön taraflarını annem sildi. Dış taraflarını da ben silivereceğim. Ama ilk başta şöyle örümcek ağlarını alacağız değil mi anne?
Evet ya, arka tarafı da güzelce.
Aynen. Dostlar şöyle bayram temizliği yavaş yavaş <laughs> başladı.
Ha,
Önce bu tarafı al anne.
ha.
Heh.
Süpürgeyi düşürme yere.
Tamam, öbür tarafında ondan sonra alırız. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Baksana örümcekler av yapmışlar. Hani şu camları yönünü aslında var ya, güzel kaldırmalı şunları.
Bir poşete koyalım onları, şey yaptı, sil de.
Onları önce sileyim de bunları dışarıdan hallederiz artık.
Hı hı. Evet.
Şöyle camları silerken yardım ediyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu işler bana kaldı böyle. He.
Perdeleri de takıvereceğiz güzelce.
He?
Perdeleri de takıvereceğiz.
Perdeleri çıkardık zaten.
Yıkanıyorlar.
Yıkanıyorlar. Annem şimdi onları yıkıyor.
Ha, tertemiz oluyor bak.
Bak. Adam siliyor değil mi?
Evet.
Vallahi gündelikçi gibi. <laughs> Biz niye sargıçtan cam silen silmiyoruz ya?
O çok güzel çıkar diye beyazlara.
Bu mu?
Hı hı.
Beyaz camlar <laughs> beyaz mı?
Değil mi? Görmüyorsun kıyılarını. Kıyılarını da sil.
Hakikaten hani bak şöyle eski boya şeyleri var. Kalıntıları.
Ha?
Onları falan şey yapıyor yani, alıyor.
Evet.
Böyle arkadaşlar biraz oruçlu oruçlu, her ne kadar zor olsa da yapacak bir şey yok. Bir de yukarıda ağla yıkılmış anne.
Allah yapacağım şimdi.
Orada sera gibi bir şey vardı. O yıkılmış.
Ha.
Oradan da diğer bahçeye geçiş var. Oraya da babam bir şeyler ekmiş arkadaşlar. Şöyle yere doğru indik. Cam silme işimiz bitti. Şunları kapatamadım. İçeriden kırık da. Bunları kapatalım. Sizce nasıl olmuş dostlar? 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bir de kamerayı şöyle çevirdiğimizde bakın benim çimlenme hasılım güzel bir şekilde çimlendi. Bunu tavuklara vereceğim dostlar. Çünkü bir kere buz tutmuştu. Ondan sonra uzun bir zaman aldı bunun çimlenmesi. O yüzden bunu tavuklara ayırdım. Hayvanlara biraz daha havalar ısındığında, yani havalar düzene girdiğinde bu şekilde yapacağım. Hani seremiz var diye ona güvendim. Orada da don oldu. Ondan sonra babamla bakın şöyle şu lava, şu pırtılar falan var. Kış günü kaloriferde yaktığımız. Burayı falan komple kaldıracağız. Şuraya yan tarafa eriteceğiz. Artık yavaş yavaş yaz ayağını atmaya başladı. Buralara bir çeki düzen vermenin zamanı da geldi. Dostlar şimdi dama doğru gidelim. Hayvanlarımızı çıkartalım. Şöyle bakayım üstlerimden göreceğiz üzere. Yaz ayağını attı gibi. Hava gerçekten çok sıcak. Çok da güzel. Merhaba.
<laughs> Tavuk arabanın altına gidiyordu neredeyse, komşunun tavuğu. Adam son anda yavaşladı. Büyük ihtimal orman işletmesinin falan arabası herhalde. Bak arkadaşlar, görüyor musunuz? Kısa kolları çekmeye yavaş yavaş başladık. Ne tarafa dönsem güneş vuruyor, kamerayı trollüyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, şu hayvanlarımızı çıkartalım yavaş yavaş. Kızçelerim. Şimdi önce Findik Hanım'ı salalım. Hadi Findim. Ondan sonra zeytin. Vallahi çok sabırsız bu konularda. Parmağımı sıkıştırırsın, olmaz. Haydi bakalım. Haydi. Arkadaşlar şimdi tavuklarımızı da civcivlerimizi de göstereyim size. Şöyle yakın bir şekilde bakalım. Çocuklar, vaziyet durum nasıl? İyi, yemleri her şeyi var, suları var. Tamam. Güzel de bakayım. Sağlıkları yerinde maşallah. Sularını da güzel doldurmadım. Tertemiz bakırcı yıkadım. İnekleri de böyle saldım. Gerçekten çok güzel bir hava var. Dediğim gibi kısa kolluyla geziliyor. Ama akşam tabii hava bayağı bir soğuyor. Soğuk doluyor. Bu havalar insanı çarpar. Hemen üşüdüğünüzü anlarken gidip direkt kazağınızı gireceksiniz. Biz de dışarıda şimdi iş yapacağımız için arkadaşlar hayvanlar burada dolansınlar, otlansınlar. Biz de babam falan evin önündeki pırtıları temizleyeceğiz. Ama önce bir kümese gidelim. Dediğim gibi dostlar, kümese gidelim. Şu hasılımızı tavuklarla bir bulaştıralım. Böyle koyuvereceğim kümese. Bakalım nasıl tepki verecekler. Nasıl bir yeme eğiliminde bulunacaklar. Hadi gelin hep beraber test edelim. Şöyle koyduk. Bakalım tepki ölçüyoruz. Direkt yeşilliği içine dalan tavuklar var. Dibindeki buğdayı yemek isteyenler var. Tabii şunlar biraz mahrum kaldı ama yapacak bir şey yok. Horoz onları mahvediyor. Arkadaşlar onların içinde çok güzel horozumuz da var. En beğendiğim bir tane şu var bakayım. Kafa kıpkırmızı paçalı bir horozumuz. Çok önceki yumurtalarımızdan kaldı. Bakın. Tam orada kapının yanında şurada. Yani böyle <laughs> tepki ölçelim dedik bu şekilde yani. Bakın hepsi saldırdılar. Gayet memnun bir şekilde yiyorlar. Ah yapabilsek de keşke böyle yapabilsek ama yapacağız. Durmak yok, yolumuza devam edeceğiz böyle bu şekilde. Hasıl yapma gibi eğilimlerde bulunacağız. Tavuklar ne kadar mutlu görüyor musunuz? Dışarı çıkarmasak da ağlayı tutmadan dışarı salamıyoruz. Çünkü bizim bezelyeler, hosbaklalar falan var. Bazı yerlerde eşek baklası derler. Onları hepsini yerler. Bilmiyorum, kümeste de bir tane yumurta var. Babam sabah almadıysa. Böyle yani dostlar bakın. Yani durum, vaziyet bu şekilde. Nasıl durum? Kızım? Yiyor musun? Almanyalı hanım arkadaşlar bakıyor. Almanyalı hanımı.
Neyse yavaş yavaş aşağıya gidelim biz. Burada işimiz kalmadı. Yorucu iş yardımından sonra evin önündeki arkadaşlar bütün her şeyi buraya getirdik babamla beraber. Yağmurda ıslanmasın diye de üstünü kapattık. Şimdi kamerayı çeviriyoruz. İlk başta gösterdiğim yeri buraya çektik. Patpazımızı da uzun zamandan beri 4-5 aydan beri neredeyse kullanmıyorduk arkadaşlar. Orada pıtıları içinde kaldıydım. Onu da dışarı çektim. Belki şöyle bir iki tur atarız birazdan. Şimdi burada güneşte arabanın kapılarını açtım. Pat pat burada güneşleniyor. Çevirdiğimizde annem de güzel bir şekilde evi önünü yıkaya bakıyor. Bayağı bir pislik dolmuş buralara. Hatta şöyle gidelim. Evin önünü son halini bakıyor arkadaşlar. Sabah cam temizliğiyle başlayan işlerimiz bu noktaya kadar geldi. <laughs> Bakın camları güzel bir şekilde sildik. İç tarafları annem, dış tarafları ben sildim. Beraber iş ortaklığı yaparak. Bakın sabah burayı görmüştüyüz. Pat pat şuradaydım. Araba buradaydım. Komple annem, babam, ben üçümüz bir giriştik dostlar buraya. Güzelce buranın temizliğini yaptık. Şöyle şu kapı girişini falan da göstereyim. Yaz temizliğini yavaş yavaş yapmaya başladık. Değil mi anne? Güzel oldu.
Evet.
Vallahi 10 numara 5 yıldız. Yorulduk ama değdi arkadaşlar. Oruçluyuz. Herhangi bir çalışırken fazla bir sıkıntı yaşamadık yani. Gayet de güzel, eğlenceli. Hem vakit geçti. Öyle ettik yani bunlar da böyle. Şimdi inekler de dışarıda hala geziyorlar. Annem de son rötuşları yapıyor. <laughs> Bakın arkadaşlar size şu televizyonu da göstermek istiyorum. Çocukluğumuzun televizyonu. Hani biz bunu Samsun'da otururken bile kullanıyorduk değil mi? Bir ara babamın tayini çıktıydı oraya.
Evet.
Bakayım bunu biz arkadaşlar kalsın mı çöpe mi atalım ne yapalım bilmiyorum. Çalışıyor mu anne bu?
Ne vereceğim onu kuşlara?
Hurdacılar ama. Bakın eski tüplü televizyonlar küçük. Dediğim gibi benim çocukluğumun televizyonu. <laughs> Burada kalıyor. Herhalde daha böyle asfalt boyu gidecek galiba anne. He? <laughs> İyi git bakalım hadi. Şöyle kembereyi döktüm, damı güzel tertemiz yaptım. Ondan sonra şöyle bahçeye geldim. Arkadaşlar şu çiçekleri güzelliğine bakın ya. Her biri birbirinden güzel. Böyle sapsarı güzel güzel açmışlar. Şu taraftakiler de öyle. Arılar da güzel güzel komple bal alıyorlar. Babam da şurada yukarıda. Göçen yer var, oraya yapıyor arkadaşlar. Ben de buradaki işlere bakarken. Anne.
Yoruldum ya vallahi çok yoruldum. Bacaklarım ağrıyor bak.
Hayvanları görüyoruz şimdi.
Hı.
Ondan sonra yavaş yavaş eve çıkıyoruz. Sen de iftar hazırlıklarına başlarsın artık.
Daha erken, daha erken ezan okunmadı ki.
<laughs> Değil mi?
Oo.
Arkadaşlar bakın tavuklar da bunlar da eşeleniyorlar. Annemden pazartesi günü benim izin günüm. Pazartesi şöyle şuraları komple temizleyeceğiz. Bir terslik çıkmazsa öyle o şekilde sözleştik bakalım. Paşa deliriyor.
Pat pat ya aynı tavuğu yani.
İyi maşallah Nadir.
Ha. Gezdireyim seni.
Nereye gideceğiz?
<laughs> İnekler var.
İnekler var ya.
İnekleri gitseydik ama.
Ha, o zaman giderdik başta.
Yarın gezeriz.
Olur.
Çekeyim ben bunu yerine.
Ha, çek çek.
İyi hadi. İkisine de ince saman vereceğim anne. Olmaz mı? Arkadaşlar bunlar da maşallahlar var. Hiçbir yere gitmiyorlar. Otladılar. Biraz gezindiler. Hatta iki saat olmuş mu ben bunları çıkartalı?
Nadir maşallah karnı büyük ya.
Hı hı. Güzel bir buzağı var galiba anne kanında.
Vallahi maşallah.
İnşallah Rabbim hayırlısından nasip eder bize. Fındık olsun arkadaşlar, uzaklaşmayalım. Biraz önce yukarı kadar gittiler. Oradan geri döndüler. Ne kulağındaki ne? Kulağında bir şeyler gelmişler.
Fındık da düzeldi.
He, fındık tüyleri falan düzeldi. Anne bak bir böcekler var bunda da. Komple kanatyalı hayvanlar. O siyah ince ince böcekler var.
Ha, yeni çıkıyor başladı.
Ne böcek ki onlar?
Neydi?
Arkadaşlar kulağına hayvanı komple sarmışlar. Olmadı hani onu paytar arayıp da veterinere ilacını sormalı.
Doğru.
Hı. Oh iyi de rüzgar var. Hava da sıcak. Böyle dostlar işte ya. Şimdi yemlerini falan vereceğim. Samanlarını vereceğim. Gerçekten bu arada pat pat da özlemişim. Hani Eliye cırmık ata. Fotoğraf mı istiyorsun? <laughs> Ne çekiyor? <laughs> Anneme de kediyle fotoğraf çekiyordum.
Gel benim arkadaş bu.
Hani bundan bahtıyız barıştı.
Ha.
Bundan iyi bir dost olduyuz.
Tüy çıkıyor aç.
Fazla normal öbür kediler gibi tüy çıkmayan onun fazla. Heh, yine kafalarına geldi bunları. Şimdi benim kuyumacağımı anladılar ya.
Tamam bitti artık yemlerini ver.
O ince böcekler ne? Onları merak ediyorum. Hani komple kulağını sarmışlar bak. Yakalayamadım. Yakalasaydım gösterdim de ikisi de kaçtılar benden. Kulaklarını içlerinde böyle aynı sivrisineğe benziyorlar böyle. Hatta ondan da değişik bir canlılar nasıl bir şeyle hayvanın kulaklarını hep kanatmışlar. Kanlarını emiyorlar yani. Gel gel gel. Gel kızım. Gel gel gel. Bunlar coştular yine.
Gel gel.
Ma ma ma.
Böyle şeye girerler. Güvenlerine baktı ya.
Gel gel.
Bunları kovasını geldiler gel.
Gel kızım gel gel. Yem beklediler ya. Neyse gelirler be. Ben yemlerini vereyim onları. Fındığı bağladım ama <laughs> zeytin daha aşağıya kadar kaçtı. Annem almak için gittiydin. Sadece fındığı alıp gelmiş. Zeytin de aşağıya kadar gitti. Ondan sonra otlaya otlaya yavaş yavaş yukarı gelmiş. Ben de yarı yoldan aldım. Götürdüm bakayım. Maşallah. Otlaması güzel hayvanın ya. Tam bir angus. Değil mi kızım?
Nereye bak yediğini kokuda ya.
Kokuyla bul ya. <laughs> Av köpeği gibi. <laughs> He, etiki tam da.
Ha yediğini de ya.
Bak bak bak. Nasıl kokalıyor değil mi anne?
Aha.
Evet. Hanıma.
Yoruldum ben, bacağım çok ağrıyor vallahi.
Kedi nerede kedi?
Dedim gitti.
Köpeğine oturuyorsun.
Evet.
Meh meh meh. Fındık korkma kızım. Kediyi öldürecek belki. Ona ben yem koymadım. Bak yem var orada. Dostlar hayvanları işini böylelikle bitirmiş olduk. Fındık güzel bir şekilde yemini bayağı tüketmeye gelmiş. Zeytin yeni başladı. Şöyle ağacı gölgesine geldik. Her ne kadar ağacı yaprağı olmasa da arkadaşlar yine annemle ağacı gölgesinde oturuyoruz.
Gölge ya.
Yani şöyle sıcak kısa kolluyu giydik. Hem biraz sohbetimizi muhabbetimizi ediyoruz. Hem de biraz dinleniyoruz. Bayağı bir yorulduk. Değil mi anne? Yoruldu mu?
Bacağım ağrıdılar, seyirken şurada şişti.
Allah Allah.
Evet.
<laughs> Paşa sus oğlum. Geç içeri. Geç. Üçkağıtçı.
Tam üçkağıtçı.
Vallahi biz biraz dinlenelim bakalım dostlar da. Annemle hem sohbet ediyoruz hem muhabbet ediyoruz. Birazcık da dinleniyoruz.
Yapalım Nadir. Tavuklar gelsin.
He, tavuklar hava iyi günde kumeste duruyor hayvanlar değil mi?
Hı hı.
Oraya ne ektiysen ıspanak mı?
Nereye?
Oraya ıslayısı ya.
Yok.
Öylesine. Arkadaşlar babam şöyle şuralara komple marul yapmış. Şuradaki marulumuz zaten maşallah yemyeşil. Bunu biz güzelce ne yiyoruz. <laughs> İyi oluyor yemesi. Annem tülleri takalım diye yapacağım mı boyasan?
Ben orayı yapayım ya. O fırçayı buldun mu sen?
Hangi fırçayı?
Kocaman bir tane fırça buldum ben şu kadar şöyle elinde.
Orada altta sobanın yanında var bir tane.
Şeyler çık geniş değil mi?
He, geniş ama çok eski ya boya fırçası.
Tamam işte o yeter oraya.
Arkadaşlar kameranın arkasında annem var da o da sanki ateşten gömlek tutuyormuş gibi tutuyor telefonu.
Televizyonun gözü ya.
Evet dostlar şimdi perdeyi takacağız. Yerdeki işlerimizi çok şükür bitirdik. Eli çıkıyor mu anne?
Ha.
He. Neyse şöyle.
Ters takma Nadir. Bak önce.
He?
Ters takma.
Ters takman ki. Şöyle işte. Doğru. Tersi öbür tarafı. Ortadan mı takıyorduk anne, en bu taraftan mı?
Bu yandan en bu yandan tak.
En bu yandan. Heh.
Hı hı.
Şöyle bakalım. Şimdi şıp şıp takarım anne ben bunu.
Evet. Sen olmasaydın ben yandım.
Vallahi. Hem öyle diyorsun, kandırıyorsun beni ya.
Kandım.
<laughs>
<laughs> Ramazan da temiz olacak.
Evet. Ressamları götüreceğiz ya arkadaşlar. Uzun bir çabanın ardından perdeleri yıkadık.
Yok, şu iyi.
Perdeleri pardon taktık. Zaten çamaşır makinesi yıkaya da. Şunları sıfıra sıfır takmışlar. Bakın perdeleri, kornişlerini üstündeki şu korumaları yani güzel görünsün diye. Onlar da bayağı da bize sıkıntı veriyor. Takması bayağı da bir zor yani. Bakın şurayı biz geçen yaz boyadıydık. Rütubet inmiş. Üst katı yaparken ustalar su taşıttılar arkadaşlar. Ondan sonra bu köşe böyle rütubet yapmaya başladı. Şimdi burayı babam boya falan ayarladı da beraber boyamaya çalışacağız. Tavanı beyaza, yanlarında. Aynı renginden var değil mi baba?
Bak sen oraya şimdi hiç duvara eteğin şöyle bir şey yap. Oraya boya da eteğini de ele çıkıyor zincircik.
Öyle çekiyor muyuz?
Ha, kenarına doğru. Al.
Tamam.
Yapabileceğim bakayım.
İyi hadi bakalım.
Ben sana tutuver şöyle.
İlk denemeyi babam yapıyor bakalım şimdi. <laughs> Bak arkadaşlar. Şurada eşime sevgililer günü hediyesiydi. Çıkacak mı bakalım baba? Kapadı mı?
Kapat.
Öyle.
Bak kapattı.
Hakikaten kapattık ha.
Tabii.
Duvarı da boyası var zaten.
Şey vardı, ispiral vardı Nadir ama bunu evde unuttum.
He.
Ben şöyle şuraya çıkazıyorum.
İspirenle mi? Dur ben sana götürüyorum onu. Bekle. Sen hiç uğraşma. Arkadaşlar bunu alıp geldim şimdi. Zımpara gibi bir şey olacak galiba babana var. He?
Bizim orada var da.
Üzerine çekiyor seni bu.
Hı.
Perde kapatıyoruz. Mızır şuraya.
Perde. Perdenin kapatması önemli değil de. Sen bana bir şey vesiye, şu kot parçasından bir şey vesiye var sen.
He. Bu kot parçası bir şey kurtarmayabilir baba.
Islak mendiller insan.
Zımpara. Zımpara olsaydı.
Bak bak bak.
Ha.
Onun için diyor ya.
Ha çıkıyor lan. Belki sil.
Islak mendil olur mu yavrum? Su tutacağız, su hortumu var.
<laughs>
Vallahi ıslak mendil olur mu? Kuru olacak.
Şimdi bir şey diyeceğim de olmaz.
Kuru ıslak ıslak.
Şimdi bir şey diyeceğim insan.
Arkadaşlar bela çıktı <laughs> bu işinde.
Vallahi var ya. Şimdi var ya oradan aşağı atarım vallahi.
Adamı istediğini versen adam şey de kot parçası da ya.
Al.
Islak beziyle ne yapacağız orada?
İyi kotlar varmış.
<laughs> Ama ıslak bezden silmesi daha iyi olur biliyor musun baba?
Var mı?
Şey ıslak mendilden.
Hadi ben sana çıkıp baksana işte.
Heh.
Kapı açayım yukarıdan aşağı.
He, bak çıkıyor bak. Vallahi çıkardı lan. <laughs> Bu adam bu işi biliyor.
Allah biliyor bir şeyler.
Evet. <laughs> Gülesim geldi.
Ben ağzımı yapacağız. Patır patır ediyor öyle.
<laughs> Ama zaten boyaya bile gerek kalmadı bu.
O boyadan var mı?
Baştan silseymiş gibi olacakmıştı belki de. He?
Kim biri yıka, yol yıka dedi, bir şey mi dedi?
Yok, yıkasa olmaz da. Ama yine
Tozum tutmadı. Bunları bütün yıkamalı. Olmaz mı öyle?
hani ilk işimiz be arkadaşlar, bakın burası nişamba. Laminat parkeye benzemiyor. Şu kenarlardan göreceğiz siz. Burayı da ilk işimiz laminat parke yaptım.
Farkı yapma.
Bak değil mi anne?
Evet.
İyi yapacağım sana bakalım ilerleyen <laughs> zamanlarda.
İnşallah. Neyse bakalım.
Ha bakalım. <laughs>
Bu şey nerede ki? Feyzi'nin verdiği şey.
Fırça mı?
He?
Arabanın üzerine unutmuş. Şuraya camın kenarına koydum ben de.
Feyzi var mı?
Onu veremem. Arkadaşlar komşumuzdan aldığımız fırçayla şu kenarları yapmaya çalışıyoruz şimdi. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Bu Feyzam'da de rütbet var mı ki? Yapar mı ki? Gerçi dere dibindeki çoğu ev yapıyor değil mi?
Herkes yapar ya. Sadece ne ya?
Bizim özellikle bu oda hiç yapmıyordun. Soba da yanıyordun, kalorifer de yanıyordun arkadaşlar. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmıyorduk.
Zaten kalorifer yapalı biz bu hale düştük.
Ya kalorifer varken hiç olmuyor, şey yokken olmuyordu değil mi baba?
Ne olmuyor da ne oluyor da gene?
Oluyor muydun?
Allah Allah.
Ee.
Olmuyor diye lan.
<laughs>
Marka var.
Bu işler niye böyle ya?
Benim şimdi niye var nerede?
<laughs>
Marka bu.
İşleri ters gider. Donu ters giymiş. <laughs>
Boya yapıyoruz ya.
İçinde kalsın boya rengi diye mi?
Şimdi
Reza bak bu cam oturursa bacağımı kırarsın.
bu bitti. Şimdi eteğini de yapalım.
Arkadaşlar bugün temizlik günüydü. <laughs> Limonu da güzel bakayım altını temizledim. Yine kerata yem dökmüş. Yem döktü oğlum. He?
Ay, zaten sen döktün.
Babacık.
Ay.
Ben mi döktüm?
Tabii şurada.
Hayır ben dökmedim, o dökmüş anne.
Ay.
Ben nasıl dökeceğim?
Bacağım çok ağrıyor.
Ay şu çiçeği de güzel yıkamalı, hep toz olmuş.
Ben şimdi yatacağım evlerine.
He he.
Hadi.
He?
Buraya yerleşemiyoruz ki, buraya şey lazım.
Tabure koyuyordum sana. Annem memnun kaldı mı bugün?
Çok.
Hakikaten perdeler güzel çıkmışlar anne göre.
Vallahi çamaşır suyu koydum bak kapkaraydım vallahi.
He.
Şeref dokundum ben.
Şey sobada yakıyoruz ya anne. Onun iyisi yine kaliferden de yapıyor kararma.
Ha.
Onu da şey var.
Bunları bayramı bir olsa yıkarız senden.
Halıları yıkadık nasıl olsa değil mi?
Bu gene kirleniyor aç varsa ya.
Bunu yıkarız yine ya, sıkıntı yok. Bir tane yıkayacağız diyorsun, 10 tane çıkartıyorsun, o beni sinirlendiriyor.
İki tane var şimdi.
<laughs> İki tane diyorsun, rahat bir 5 tane çıkartıyorsun.
Ben şimdi sana halı yıka Bir daha hava.
Yarın bilmiyorum anne. Pazartesi yıkarız, pazartesi. Biz evde ya.
Pazartesi yağmur geliyor çarşamba.
Gelmez gelmez. İyi bakalım hadi. Arkadaşlar şöyle vallahi var ya, oturunca oturduğum yerde kala kalıyorum. Hiçbir iş yapasım gelmiyor. Yani belim ağrımış biliyor musun? Orada fırtılar bayağı bir avurmuş.
Kolay meyve de fırtılar da işte ya.
Kimisini el arabasından taşıdık.
Evet.
Kimisi de sırtımıza yüklenerek taşıdık. Çok ağırları da babamla beraber ortaklaşa güç sarf ederek taşıdık arkadaşlar. En güzeli de böyle işler bittikten sonra şöyle bir keyifli oturuyorsunuz ya dostlar. En güzeli de bu. Televizyonu açalım benim videoyu.
Hı hı.
Dün akşamkini izlememiş. İzledi mi?
Hı. Açık izledim.
<laughs> Açık izlemiş. Ben sana televizyonu açıyorum şimdi. Bu videomuz da bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bu videomuzu da burada bitirelim. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.
Allah'a emanet olun. Hayvanları kulaklarında da böyle sivrisinekten biraz daha büyük bir sinek var. Acayip şekilde kulaklarını kanatmışlar. Onu da veterinere soracağım, danışacağım. Eğer bir devam ederse bakalım birkaç defa daha çıkardığımızda. Ya da sırtına çekilen ilaç var ya anne.
Hı.
İlk ondan çekeriz değil mi?
Ne bu?
Belki bence o zaman gelemezler. Çünkü direkt deriye temas edip böcekleri hiç sevmediği bir koku sarf ediyor arkadaşlar. Tabii biz o kokuyu alamıyoruz ama hayvanlar, sinekler falan o ilaca gelmiyorlar. Neyse fazla gevezelik yapmaya çok da konuşacak halim kalmadı. Birazdan da giyinip banyomu yapıp işe gideceğim arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Hepinize hayırlı iftarlar arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı Ramazanlar.